Merhaba, dün YouTube kanalında yayınladığım kök çakra aktivasyon çalışmasından sonra çakra sistemi ile ilgili sorular geldi. Bunlardan bir tanesi özellikle önemli. Soru şu, çakra çalışmaları aşağıdan yukarıya mı, yukarıdan aşağıya doğru mu yapılır? Tabii ki aşağıdan yukarıya doğru yapılır. Çünkü ana çakra, temel çakra, birinci çakra olarak da adı geçen kök çakradır. Ve kök çakrada blokaj olduğunda korku duygusu kişiye hakim olur. Özgüven kaybı ve cesaret kaybı yaşar kişi. E, ve ikinci çakrada Svadhisthana çakra yaratıcılıkla ilgilidir. Ve korkan insan yaratabilir mi? Tabii ki hayır. Çakralar birbirleriyle etkileşim halindedir ve bir çakra hem üstünde hem altında bulunan çakrayı etkiler. E, şöyle söyleyeyim, e, bir binayı düşünün. Binanın e, temeli sağlam olmazsa siz istediğiniz kadar diğer katlarına bakım yapın, bir sonuç elde edemezsiniz. Bedenimizde bulunan yedi çakra da birbirleriyle bağlantı halindedir. E, ve en altta birinci çakra kuyruk sokumunda bulunan Muladhara kök çakra e, daki blokaj bir üstündeki Svadhisthana çakrayı doğrudan etkiler.